İsmail'in hala aramızda olması büyük bir mucize yani. Ölmeden dönmüşsün abi. Sen canı havliyle yarışmışsın yani senin gibi.
Evet. Ben abi tekmeye hakikaten kafa sokan e, tek futbolcular vardır ya, öyleydim yani.
Evet. Öyle mi? Son plandaki düşüşün de mükemmeldi.
Orada çok fena sakatlandım yani. Göğüs kafesi tabii.
Öyle mi? Sen
O tahta hala tahta buramda duruyor yani.
suya göğsünün üzerine mi indin?
Suya evet, göğüs üzeri zaten inmen gerekiyor genelde.
Ama orada izlediğimizde yanındaki arkadaşın bir usturubu vardı. Sen bayağı...
Abi ben su- suda çok iyi değildim zaten. Hani boş ver.
Yüzme biliyor musun sen? Yüzme?
Biliyorum canım.
Biliyorsun ha, o var ya.
Boğulmuyorum yani.
O, sen, sen, sen izliyor musun?
Ben son dönemi izlemedim. Yalan söyleyeyim ama öncesinden izliyordum, takip ediyordum.
İzlemedin. Sen memnun musun? Senin keyfin yerinde mi? Biz seninle çok uzun uzun sohbetlerimiz vardır yani.
Genel olarak kendi Survivor'dan mı? <laughs> Doğru. Ee, çok memnunum. Sen zaten biliyorsun benim hayalim de haber kısmında olmak.
Evet.
Spordaydım dediğin gibi seninle tanıştığımızda da.
Evet.
Böyle e, dolambaçlı yollardan oldu habere gelmem ama sonunda hem istediğim işi hem de istediğim kanalda yapıyor olabilmek çok gurur verici.
Yorucu muymuş?
Ee, çok yorucu.
Çünkü Türkiye'de haber sunmak artık yorucu. Türkiye'deki haberler yorucu. Ee, ondan dolayı da yani sunarken de hani sunma işi sana kaldığı için gerçekten de bir sıkıntılı bir durum var. Yani
Yani, he, yani birkaç yönü var. Bir tarafından bakacak olursak sadece sunmuyoruz. Hazırlanma aşamasında da varız bunların. Ee, artık gündem öyle bir halde ki çoğu arkadaşımdan şeyi duyuyorum. Ben mesela haberlere bakmak istemiyorum, izlemiyorum, içim kararıyor. Bizim asla böyle bir şansımız yok.
evet.
Bir de o kadar ağır, o kadar yorucu ki Türkiye'deki gündem. Aslında biz iş arkadaşlarımızla da sürekli bunu konuşuyoruz kendi aramızda. Çok sevmiyor olsan bu işi, haberciliği gerçekten yapmazsın.
Doğru. Yap, zor iş.
Çünkü yani son bizim bir aylık gündemimize bile baksan Beyazıt, muhtemelen herhalde sakin bir ülkedeki beş yıldaki falan gündemdir.
Tabii tabii aynen aynen aynen.
Yani burada Soma faciasını da söylüyorum. Gezi Parkı e, protestolarının yıl dönümü de var.
Tabii.
E, bütün...
E deprem var arada, depremi kimse konuşmuyor.
Aynen.
Evet.
Çünkü e,
Yani deprem oldu, depremi kimse konuşmuyor. Ama şimdi depremle ilgili bir ufak konuşalım. Sen depremde neredeydin? Yakalandın mı depreme?
Havaalanındaydım ben.
Nasıl bir mikrofon? O nasıl bir mikrofon hareketiydi, lahmacun yer gibi. Allah Allah, neredeydin diyorum. Havaalanındaydım lan ya. Havaalanından gel.
Ya ne yapayım burada?
Arkadaş yıllardır tutuyorsun sen bu mikrofonu, biliyorsun nasıl olacağını.
Bir an ya bir an unuttum. E, şey var zannettim o ş- headset midir nedir ondan?
Evet. Tamam tamam. Havaalanındaydım. Ben hissetmedim gerçi ama depremi, e, depreme yakalanan e, enteresan görüntüler de çıktı depremle ilgili.
Evet, havaalanındaydım.
Depreme yakalanan ve e, <laughs> deprem sırasında oturduğu, çalıştığı iş yerinde e, çayıyla, biliyor musun?
çay. <laughs>
Bak
Yok gör.
Ben biliyorum onu.
deprem oluyor, önden bir abi çıkıyor, öteki de çayı alıp çıkıyor.
Evet.
Yani hani tercih,
Bir de e, ikisi de Beyazıt.
tercih çaydan yana yani.
Biri de değil, ikisi de alıp çıkıyor.
İkisi de çayla çıkıyor da ikincisi, niye çayla çıkıyor ikincisi?
Parasını ödedim, niye çıkmayayım yani?
Bu olabilir, olabilir işte. Ve o ikinci arkadaş şu anda aramızda.
Ah.
Evet. Mikrofonun var mı? Ben şu mikrofonu arka tarafa doğru uzatalım. Bir de seni ayakta görelim, şöyle bir kalk bakalım. Görüntüyü bir izleyelim önce. Var mı görüntümüz? Evet, bir izleyelim görüntüyü.
Evet. Şimdi görüntünün sonunu bir kere daha izleteceğim biraz sonra. Son kısma dükkandan çıkıyorlar. Dükkandan çıkıyorlar. Binaya bakıyorlar. Sonra binadan öteki binanın gölgesine gidiyorlar. Ya abi zaten bu binadan ayrıldın. Öteki binanın dibine niye gidiyorsun? Bir de bir de gölge arıyorlar depremde yani hani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.